Herkese selamlar. Bugün benim için çok özel olan ve iki jenerasyonun mizah anlayışını birbirine bağlayan bir efsane hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz Friends. Videoya başlamadan önce iki tane şey söylemek istiyorum. Bunlardan ilki yazdığınız yorumlar için aslında biraz teşekkür olacak. Verdiğiniz destek için, beğenileriniz için. Şöyle ki benim videoları çekmeye başlarkenki amacım, çok kısa bir zaman önce video çekmeye başladım zaten. İlk amacım aslında şuydu. İnsanların videoları izleyip daha sonrasında gerçekten kendilerinde yaşadıkları şeyleri görebilmeleri ve bunları yorumlara yazabilmeleriydi. Açıkçası az da olsa kısa bir sürede bunu başarabilmek güzel hissettirdi yani. Onun haricinde ikinci şöyle söyleyeceğim şey de şu. Ben podcast'te ikinci kez kaydediyorum aslında. İlk kayıt 34 dakikalık bir kayıttı ve sildim. Pek memnun olmadım. Friends gibi bir dizi için aslında biraz aşağıda kaldığını düşündüm. Belki bu da öyle olacak bilmiyorum ama bir kere çekeceğiz diye bir şey yok. Belki ileride revize ederim. Bundan bir sene sonra <laughs> falan yani bilmiyorum. O şekilde izninizle başlıyorum şimdi. İlk önce aslında karakterlerden ve karakterleri oynayan oyunculardan ve onların Friends dizisi öncesindeki hayatlarından biraz bahsetmek istiyorum. Joey Tribbiani karakterini oynayan Matt LeBlanc, Rachel Green karakterini oynayan Jennifer Aniston, Chandler Bing karakterini oynayan Matthew Perry, Ross Geller karakterini oynayan David Schwimmer, Phoebe Buffay karakterini oynayan Lisa Kudrow, Monica Geller karakterini oynayan da Courteney Cox. Yani ilk altılı ana altı karakter bundan ibaret. Şöyle ki baktığımız zaman aslında dizinin öncesinde çok iyi bir karneleri yok bu arkadaşların. Yani çok önemli dizi filmlerde oynayan insanlar değiller. Daha çok hani böyle alt işlerde bulunup bir şekilde kendilerini Hollywood'a atmaya çalışan aslında genel Amerikalı oyuncu tanımı yani. Yani çoğu Amerikalı oyuncunun yolu bir şekilde buradan geçiyor. Veyahut da Amerika'da bulunan oyuncuların diyeyim. Bu şekilde bizim oyuncularımızın da aslında hayatları bu şekilde devam ediyor. Daha sonrasında Friends dizisiyle beraber zaten her şey değişiyor ve hiçbir zaman eskisi gibi olmuyor. Burada özellikle dikkat çekmem gereken kişi Joey Tribbiani rolünü oynayan Matt LeBlanc. Çünkü kendisi tıpkı Joey'nin dizide yaşama şekli gibi yaşıyor aslında. Yani şu şekilde Joey mesela oyuncu olmak için sürekli farklı işler yapıp ona yani kendine para kazandırabilecek yan işlerde çalışıyor. Aslında Matt LeBlanc da sürekli bunu yapıyormuş ve yani oyunculuk açısından, oyunculuk geçmişi açısından aslında diğer karakterlerin, diğer oyuncuların biraz gerisinde kalan bir karakter. Gerisinde kalan bir insan daha doğrusu. Yani bu daha kötü oyunculuk yapıyor anlamında değil kesinlikle. Daha az tecrübeyle aslında Friends dizisine giriyor. Ve Friends dizisinin aslında katılmasındaki ana sebep çok yakışıklı bir adam olmasıymış. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Hem de buna benzer galiba bir şey okumuştum. Fakat daha sonrasında rolü kendisine göre aslında şekillendiriyorlar. Çünkü bunu mesela şöyle anlatayım. Dizinin ilk sezonunda Joey karakteri aslında çok böyle normal ortalama bir karakter. Yani çok yakışıklı playboy, bu kadar. Yani diğer karakterlerin aslında bir sürü farklı farklı hayat hikayesi, farklı farklı böyle şeyleri varken Joey karakteri çok düz bir karakter olarak kalıyor. Ve daha sonrasında ona da biraz salak olma misyonunu ekliyorlar aslında. Dizideki salak karakterlerden bir tanesi bu şekilde. Onun haricinde yani şöyle dediğim gibi dizi öncesindeki hayatları çok parlak değil. Diziyle beraber zaten hayatlarında her şey değişiyor da çok daha iyi roller alıyorlar daha sonrasında falan filan ve inanılmaz paralar kazanıyorlar. Dizinin aslında başlangıcından biraz bahsetmek istiyorum.
Şöyle ki dizinin çekilmeye ve yayınlanmaya başladığı dönemde ortalığı kasıp kavuran bir Seinfeld efsanesi var. Seinfeld çok bizim neslimizin duymadığı fakat aslında sitcomların efsanesi diyebileceğimiz bir dizi. Şöyle ki yani spoilerını <laughs> verecek bir durumum yok zaten, siz de biliyorsunuz ki Seinfeld adı şu anda bile hatırlanmıyorken Friends dizisi bayağı sollayıp geçti yani, hala da inanılmaz derecede izleniyor. Ya şöyle hemen birinciliğe oturmuyor fakat ilk sezondan itibaren aslında ilk 10'a ilk 5'e falan girmeye başlıyor Friends televizyondaki reyting anlamında ve daha sonra tabii ki Seinfeld'e de geçiyor. Bu şekilde. Şimdi mesela bizim inanılmaz bir dizi, inanılmaz bir efsane dememizin sebebi aslında oyuncuların birbirleriyle arasındaki kimya bence. Çünkü o kadar doğal oynuyorlar ki, o kadar yani gerçekten arkadaşlarmış gibi ki arkadaşlar bu kadar aslında doğal ve efsane oluyor bu iş. Bunun sebebi de şöyle, yani gerçekten bir araya geldiklerinden itibaren çok yakın olmaya başlıyor bu insanlar. Ve hatta şöyle bir efsane, çok müthiş bir olay var. Dizinin ilk sezonunda Ross karakterini oynayan David Schwimmer inanılmaz bir başarı, yani inanılmaz bir başarı demeyeyim ama dizideki en önemli karakter gibi gözüküyor. Çünkü işte eşinden ayrılıyor, eşi lezbiyen olduğu için vesaire. Daha sonrasında işte Rachel'a aşık zaten yıllardır. Fakat uzun zamandır Rachel'ı görmüyor falan filan. Yani dizinin ilk sezonunda aslında Ross ve Rachel üzerinden biraz ilerliyor dizi. Bundan dolayı ve yani Ross karakteri çok fazla göründü ve iyi rol yaptığı için aslında David Schwimmer. David Schwimmer'ın maaşı diğer oyuncuların üstüne çıkmaya başlıyor ki Hollywood'da, Amerika'da şöyle bir şey vardır ya, genel olarak dizi sektöründe vardır, dizi film sektöründe. Farklı bir oyuncunun aldığı maaşı başka bir oyuncu bilmez. Çünkü yani ego savaşından dolayı yapımın daha kötü bir halde çekilmesini istemez kimse. Çünkü bu da bir şekilde aslında diskografiye yansıdığı için yani en azından kötü kalmamasını istiyor oyuncular. Bu şekilde yani o rakamları şu şekilde açıklayabilirim. Tam net olmayabilir ama aklımda kalan şekliyle bu. Diğer oyuncular bölüm başına 25.000 dolar alırken ikinci sezona itibaren David Schwimmer 75.000 dolar alıyor. Yani bu şekilde. Daha sonrasında aralarında konuşuyorlar ve David Schwimmer'dı galiba bunu söyleyen. Diyor ki bu böyle olmaz, hepimizin aynı maaşı alması gerekiyor. Yönetime konuşalım, yönetime baskı yapalım diyorlar ve gidiyorlar. Yönetimle konuşuyorlar. Diyorlar ki eğer bizim maaşlarımız eşit olmazsa biz bu diziyi çekmiyoruz kardeşim diyorlar ve bunun üzerine hepsinin ikinci sezondaki bölüm başına ücretleri 100.000 dolara çıkıyor. Bu şekilde de bir efsane diyalog var, efsane bir olay var. Bence zaten Friends'i Friends yapan ana olaylardan bir tanesi bu. Çünkü David Schwimmer'ın bunu yapması aslında diğer karakterlere, diğer insanlara ve diziye ne kadar çok saygı duyduğunu gösteriyor bir yandan. Bu sebepten ötürü de aslında diğer oyuncuların saygısını kazanıyor bence. Ondan sonra da zaten çok yakın arkadaş oldukları için falan ve her sene bunu bu şekilde devam ettiriyorlar. Her sene herkesin maaşı bir oluyor. Bu şekilde bir olay var. Daha sonrasında ana karakterler tek tek inceleyecek olursak benim favori karakterim olan Joey Tribbiani karakteriyle başlamak istiyorum. Başlangıçta biraz gömdüm ama şöyle Joey karakteri aslında zeka açısından diğer karakterlerin biraz gerisinde kalan fakat gerizekalı anlamda demiyorum bunu. Biraz daha bir şeyler geç anlayan, kafası çok da aslında dünyada olmayan bir adam. Fakat 7 tane kız kardeşi var. Çok hani sadakate çok önem veriyor. Zaten ileride Chandler'la arasında geçecek bir diyalogda da bunu görüyoruz. Sadakate çok fazla önem veriyor. Gerçekten ve arkadaşlarını çok fazla koruyup kollamaya seven tarzı bir adam. Onun haricinde inanılmaz derecede çalışkan, yani sırf oyuncu olabilmek için yan işlerde kendini paralıyor yani. Bu şekilde benim çok sevdiğim, bence çok inanılmaz derecede komik olan karakterlerden bir tanesi. Hemen ardına onun wingman'i aslında Chandler Bing'e geçelim. Chandler karakteri bence dizi tarihinde yazılmış en iyi komedi karakterlerinden, ya karakterlerinden biri değil abi, en iyi karakter. Çok net bir şekilde bu yani. Bu kadar komik bir adamı yazmakta aslında çok zorlanabilir insanlar. Fakat şöyle bir durum var ki Matthew Perry gerçekten Chandler Bing'e çok benzeyen bir adammış aslında. Yani çevresindeki insanlara söylediği gibi aslında kendisini oynuyordu diye bir yorum oluyor. Gerçekten Matthew Perry kendi hayatında da inanılmaz fazla şaka yapan, etrafındaki insanları güldürmeye çalışan yani gibi bir adammış. Bundan dolayı da zaten bu şekilde bir karakteri bu şekilde iyi oynuyor. Chandler karakteri çok sarkastik düşünceleri olan, her şekilde bir insanı güldürebilen, yani yaptığı şakalarla, mimiklerle, işte hareketlerle, her şeyle güldürebilen bir karakter. Bunun haricinde de zaten çok zeki, çok böyle <laughs> yani aslında dünyaya karşı da bir sistemi bulunan bir karakter. Ya bence yazılmış dizi tarihindeki en komik komedi karakteri yani. Buna zaten söyleyebilecek bence çoğu kişinin bir şeyi yoktur. Hemen ardına Ross Geller'a geçip onu anlatıp daha sonrasında kadın karakterlere geçiyorum. Ross karakteri dizinin aslında zeka küpü diyebileceğimiz adamı. İnanılmaz derecede zeki bir adam. Paleontolog ve zaten mesleğiyle <laughs> alakalı çok fazla dalga geçiliyor. Onun haricinde kendisiyle dalga geçilen bir mevzuda sürekli boşanıp evlenmesi. Yani evlenmesi demeyeyim, sürekli boşanması aslında. Bununla alakalı şakaları izleyeceksiniz zaten göreceksinizdir. Bu şekilde inanılmaz komik karakterlerden, yani dizideki her karakter çok komik zaten. Ross karakteri de bence çok komik bir karakter. Hemen Phoebe Buffay karakterine geçiyorum. Aslında hayatı en komik olan ve en garip olan karakter Phoebe karakteri. Ya çünkü annesi intihar ediyor. Şimdi şey diyeceksiniz, bunun neresi komik falan. Öyle zaten komik değil ama işte sokaklarda yaşıyor. İşte ne bileyim bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam, işte bir berduşla bir arabada kalıyordu falan. İşte kutuda kaldığı zamanlar cart, hatta gasp ettiği insanları zamanlar da varmış. Bu şekilde en zor yaşamdan gelip en saf olan <laughs> kişi de aslında Phoebe karakteri yani. Daha sonrasında Monica Geller karakterine geçiyorum. Kendisi anne ve babasıyla problemler yaşayan, fakat bu problemler genel olarak kavga olarak değil ama ailesinin genelde abisi Ross Geller'ı kayırmasıyla alakalı bir mevzu. Yani her zaman yaptığı bütün işleri aslında etrafındaki insanlara yaranmak için yapıyor. Çünkü hep bir onaylanma beklentisi var Monica'da. Maalesef durum böyle. Bu psikolojik bir tanı. Onun haricinde bir aşçı ve bence çok komik bir karakter. Ya dizideki en komik kadın karakter olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde ve diğer karakterimiz Jennifer Aniston'un oynadığı Rachel Green karakteri. Rachel karakteri aslında zengin bir aileden gelen şımarık bir kadınken New York'a gelip daha sonrasında kendi ayakları üstünde durmayı başaran aslında modern kadının bir tabiri şeklinde söylenebilir. Zaten ilk bölümde ya da ikinci bölümde olması lazım bütün kredi kartlarını kesip daha sonrasında garson olarak işe başlıyor. Tabii daha sonrasında inanılmaz bir kariyer vesaire. Bu şekilde o da çok komik bir karakter. O daha çok mimikleriyle, <laughs> bağırışlarıyla falan komik olan bir karakter. Ya genel olarak karakterler bu şekilde. Bence inanılmaz yazılmış bir karakterleri var bence Friends'in. Zaten Friends'i çok öne atan şeylerden bir tanesi de bu. Genel olarak karakter analizine başlayacak olursak da şu şekilde söyleyebilirim. Yan karakterler de inanılmaz iyi. Yani mesela bazı şey olur. Şunu dersin dizide. Abi hani tamam ana karakterleri güzel yazmışsın ama bu yan karakter diziye uymamış. Böyle hiçbir şey yok. Bir kere bir tane bile böyle karakter yok arkadaşlar. Bütün karakterler diziye inanılmaz uyuyor, inanılmaz yakışıyor ve inanılmaz o kimyayı devam ettiriyor aslında. Mesela ben iki tane ana karakter söyleyeceğim burada. Bir tanesi Richard Burke, Tom Selleck'ın oynadığı. Kendisi Monica'nın sevgilisi rolünde aslında uzunca bir süre oynuyor ve dizide bayağı var aslında. Belki 4 sezon falan, 4-5 sezon vardır, tam hatırlamıyorum. Diğer bir efsane karakter de Janice karakteri. Bu da Chandler'ın aslında ayrılıp barıştığı sevgilisi. Ya zaten bir tip artık yani. Karakterden çıkıp bir tip olmuş bir insan Janice karakteri. Yani zaten izlediğiniz zaman diziyi anlayacaksınız. İlk sezon itibaren var. Tabii kaç sezon tamamen var bilmiyorum. Belki her sezonda var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde yani genel olarak işte bir sürü karakter var. Gunther karakteri, işte Susan karakteri, ondan sonra Mike Hannigan, işte bir dönem bir sezonluk falan dizide bulunan Pete Baker karakteri, işte bunların komşusu olan Mr. Heckles ve hani yani bir sürü karakter var anlayacağınız. Mesela özellikle Jack Geller ve Judy Geller, Monica ve Ross'un ebeveynleri. Ya bu şekilde bir sürü çok inanılmaz iyi karakterleri var. Gerçekten bu konuda bence dizi tarihinde özellikle sitcomlarda bu kadar iyi bir yapım yani karakter açısından bence yok sitcom olarak. Ha tabii How I Met Your Mother'ı The Office'da sayabiliriz ama mesela The Office'i şu anda aktif olarak izliyorum. Yan karakter açısından bu ofisin içindekilerden bahsetmiyorum. Diğer dışarıdan gelen insanlar falan. Onlar mesela bence çok da açıkçası yetersiz karakterler yani. Fakat Friends'te böyle bir durum yok. Diziye giren en ufak karakter bile çok iyi abi. Bu kadar iyi olamaz yani ve burada ben cast ekibini de tebrik etmek istiyorum. Çünkü yazılan bir karakteri bu kadar iyi oynayabilecek bir karakteri yani oyuncuyu da bulmak aslında zor bir şey bence. Buradan da tebriklerimizi iletelim. Biraz mizah anlayışına gelecek olursak tek bir şekilde güldürmüyor arkadaşlar. Yani sadece sarkastik şakalar değil, mimiklerle, hareketlerle her şekilde güldürebilen bir efsane aslında. Yani o yüzden durum komedisi tabii ki ama her şekilde güldürebiliyor ve bunu inanılmaz yaşanamayacak olaylarla da değil, bazen de çok olası olaylarda yani bizim bile karşılaşabileceğimiz durumlarla güldürmeyi başarıyor. Bence bu da çok özel bir durum. Duygusal ilişkilere bakacak olursak eğer şöyle ki Joey karakterinin normalde duygusal olmadığını düşünüyoruz. Fakat dizinin ilerleyen safhalarında aşık olabileceğini görüyoruz. Demiştim zaten Playboy diye. Rachel karakterinin gitgelli bir ilişkisi var Ross'la. İkisi açısından da aslında çok gitgelli bir ilişki bu. Onun haricinde yaşadıkları başka ilişkiler falan filan da var. Fakat Rachel dizinin bitişinde aşık bir şekilde ayrılamıyor maalesef. Chandler karakterinin keza o şekilde çok gitgelli ilişkileri bulunuyor, özellikle Janice'le. <laughs> Daha sonrasında zaten gerçek aşkı buluyor yani. Ross karakterinin aşk hayatını hiç anlatmayalım çünkü zaten boşanıp duruyor sürekli. <laughs> Yani bu şakayı yapmasam olmazdı. Phoebe karakterinin keza aynı şekilde çok böyle yani gitgelli demeyeyim ama oluyor olmuyor şeklinde bu şekilde sürekli bir durum var. Monica karakteri de Yani günün sonunda zaten aşkı bulan fakat kendinin yani uzunca bir süre hiçbir zaman evlenemeyeceğini düşünen bir karakter. Bunun da altını çizelim. Daha sonrasında grup içi ilişkilere baktığımız zaman benim gerçekten diziyi efsane yapan şeylerden birinin olduğunu düşündüğüm asıl mevzu budur. Şimdi mesela bazı dizide How I Met Your Mother'dan örnek vereyim. Mesela Robin ve Marshall'ın sohbet ettiğini bile duymuyoruz çoğu zaman. Yani sohbet ettiğini duymuyoruz dediğim tabii ki biraz abartıyorum ama atıyorum beraber bir şey yapmıyorlar. Hani bir olay yok. Fakat burada mesela yani bütün kombinasyonları deneyelim. İşte Joey ve Phoebe, ondan sonra Ross ve Phoebe, işte Chandler'la Rachel, işte Monica ile Joey falan, hepsinin ikili ilişkiler açısından yani her karakterin geride kalan 5 kişiyle inanılmaz diyalogları, inanılmaz kişisel mevzuları oluyor. Bundan dolayı da zaten bence müthiş bir dizi yani. Bundan dolayı bu kimyanın bu kadar iyi tutması aslında olası. Bu şekilde bence ya bu bence dizinin dediğim gibi en önemli mevzularından bir tanesi ve efsane yapan mevzularından bir tanesi. Biraz aslında neden hala bu kadar izlendiğini ve zamanın ötesinde ne yaptığı için bu kadar izlendiğini biraz konuşmak istiyorum. Neden hala bu kadar izleniyor? Çünkü videonun başında dediğim gibi iki jenerasyonun mizah anlayışını bağdaştırabiliyor. Yani ben mesela 20 sene önce çekilmiş dizinin, yani bu dizi 21 sene önce bitmiş arkadaşlar bak. Bitmiş. Bittiği tarih 21 yıl önce. Yani ben hala hayvan gibi gülebiliyorum. Bakın ben 3,5 kere izledim. Son bıraktığım zamanda da niye bıraktım yarıda? Dedim ki farklı bir şeyler izleyeyim. Hala çok gülüyorum. Hala deli gibi izliyorum ama dedim ki farklı bir şey izleyeyim ve The Office'e başladım. O şekilde. Hatta ilk sezonunda The Office'in çok zorlandım. Acaba bırakıp geri mi dönsem Friends'e falan filan diye. Bu şekilde yani ben 18 yaşındayım ve bu şekilde bana inanılmaz keyifli zamanlar geçirtebiliyor. Dizinin bitişinin üstünden 21 yıl geçmiş olmasına rağmen 6 Mayıs'ta bitmiş. Yani bu şekilde bir mevzu aslında. Neden hala bu kadar izleniyor? Ki bu ayrıca bir parantez açayım. Oyunculara hala duyduğuma göre belki de doğru değildir. Belki de daha azdır bir meblağdır. Belki de daha fazladır. Yılda hala oyunculara 20 milyon dolar para kazandırıyormuş. Yani bu gerçekse yer yerinden oynar gerçekten. İnanılmaz bir para. Yani şöyle bir şey var çünkü dizinin son sezonunda oyuncular, her oyuncu 1 milyon dolar oluyor bölüm başına. Yani 24 milyon dolar alıyor diyelim ki bir sezonda. Yani bir senede 24 milyon oynarken almış. Üstünden 20 sene geçmesine rağmen hala yılda 20 milyon alıyorsa inanılmaz bir mevzu abi bu yani. Buna diyecek söz yok işte. Efsane olmasının sebebi bu. Onun haricinde oyuncuların gerçek hayatında yaşadığı şeylere bakacak olursak da biraz şunu söyleyebilirim. Joey karakteri, yani Joey karakterini oynayan Matt LeBlanc dizi bittikten sonra sadece Joey adında bir spin-off dizi yapıyor. 2 sezon sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde. Ondan sonra zaten diziler, filmler, ya hepsinin özellikle şunda şunda oynadı demeyeceğim. Çünkü hepsi belli işte üst kalitede, orta kalitede dizilerde, filmlerde oynuyorlar. Tek tek isim söylemeye gerek yok. Rachel karakteri Jennifer Aniston zaten dizi devam ederken bir dönem Brad Pitt'le sevgili oluyorlar falan. Sonra Brad Pitt çok kötü olaylar yaşatıyor Jennifer Aniston'a. Buradan Brad Pitt'i de kınıyorum. Adam falan değilsin Brad Pitt. Seni de severdim ama. Ki bu arada en sevdiğim filminde başroldür yani Seven'ın. Fakat yaptığın şey hoş değil kardeşim. Şimdi burada anlatmayacağım tabii ki ama gidip bakabilirsiniz ve siz de kınayabilirsiniz Brad. Ondan sonrasında Matthew Perry maalesef ya burada en acıklı hikayeye sahip olan kişi aslında. Çünkü uyuşturucu problemi var çok küçük yaştan itibaren. Onu da ufak burada bir değinmek istiyorum. Şöyle ki Ya Matthew Perry çocukken hastaneye kaldırılıyor bir olaydan dolayı. Hastalanıyor mu ne oluyor? Çok küçük yaştayken aslında. Verilen bir ilaç, bir ağrı kesici ilaç uyuşturucu etkisi yapıyor. Ya şöyle, bağımlılık yapıcı aslında içerisinde kimyasal maddeler olan bir ilaçmış. Bundan sonra yıllar yıllar sonra Vicodin'di galiba ismi. Vicodin ilacına bağımlı oluyor. Tabii bunun haricinde uyuşturucu bağımlılığı ve alkol bağımlılığı da var. Hatta bir dönem sigara bağımlılığı da var. Bu şekilde bir olay yaşıyor. David Schwimmer, Lisa Kudrow, Courteney Cox zaten normal dizi filmlerde devam eden insanlar. Bu şekilde yani dizi sonrası aslında çok güzel bir şekilde devam ediyor. Fakat çalışmaya devam etmeseler de zaten hayvan gibi para kazanıyorlarmış. Yani tabii meslek aşkı diyelim. Anlatacaklarım genel olarak bu şekildeydi. Ben biraz aslında bende hissettirdiği mevzuları anlatmak istiyorum. Çünkü bu bir diziden fazlası arkadaşlar. Çünkü Friends bir felsefedir benim gözümde. Şöyle ki ben kendimi kötü hissettiğim, günümün kötü geçeceğini düşündüm veyahut da hasta olacağımı hissettiğim zamanlarda genelde Friends açıp izliyorum. Veyahut da hayatın çıkmazda olduğunu düşündüğüm, hani yönümü kaybettiğim zamanlarda açıp Friends izliyorum. Çünkü bana inanılmaz rahatlatıyor beni. İnanılmaz derecede bir huzura erdiriyor bence. Bu şekilde. Bunun dışında zaten dizinin içinde ve dışında yaşanan olaylar çok güzel olduğu için yani baktığınız zaman maaş işinden tutun bütün dizi bittikten sonra karakterlerin, yani oyuncuların daha doğrusu Matthew Perry'nin uyuşturucu problemini çözmek için yardım etmesi vesaire gibi durumlar. Yani genel olarak diziyi efsane yapan şeylerden bir tanesi açıkçası. Dizi 2004 yılında bitmiş olmasına rağmen hala üstüne daha iyi bir dizi çekilemedi. Yani How I Met Your Mother ve The Office de dahil. Arkadaşlar burada yorumlarda bana sövmeyin ama Friends çok daha iyi yani. Onun haricinde ben gerçekten yani daha önce izleseymişim ve şu ana kadar daha fazla, keşke bir 6 kere falan daha izlemiş olsaydım diyorum. Fakat daha önümüzde uzun yıllar var umarım. Ve diyorum ki ben bir 20 kere daha izlerim galiba. Ölene kadar yani. Hatta bazen şunu düşünüyorum. Acaba bir yerden indirip hani dizinin bölümlerini acaba ileride böyle torunlarıma falan da mı izletsem diye. Belki internette olmaz çünkü yıllar sonra nereden bileceğiz yani. Bu şekilde dizinin bende inanılmaz önemli bir yeri var. Beni yakından tanıyan arkadaşlarım bilirler zaten. Yani böyle bir diziye nasıl anlatsam, nerelere değinsem, ne kadar uzun bir video yapsam zaten yetmeyecek. O yüzden 22-23 dakikada biz kapatalım. Bu şekilde buradan Matthew Perry'e de Allah rahmet eylesin diyerek aslında biraz da kapatmak istiyorum ki bu arada Matthew Perry'nin otobiyografisini aldım. Okuyorum şu anda aktif olarak. Yaşadıkları inanılmaz derecede üzücü. Yani 50'li yaşlarında, 60'lı yaşlarında bile hastanelerde maalesef zaman geçiren bir adam. Yani maalesef böyle bir durum var. Ha bu arada ketamin doz aşımından öldüğü ortaya çıkmış. Yani denilene göre, tabii ne kadar doğrudur bilmiyorum ama bir uyuşturucunun aslında biraz şeyinden dolayı, aşırı dozdan dolayı. Yani çok üzüldüm şu anda gerçekten. Keyifliydim Friends'i anlattığım için ama şu an biraz üzüldüm. Ki bu arada ben dizi izlemeye başlamadan önce Matthew Perry vefat etmişti. Ona rağmen çok üzülüyorum yani. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer izlediyseniz diziyi umarım benim anlattıklarımla biraz da olsun nostalji ve güzel hisler yaşamışsınızdır. Eğer ki diziyi izlemediyseniz benim videomdan sonra izlemek isteyip başlamışsınızdır diyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
I'm afraid you're gonna lose me again, and I don't know how to say this time, and you don't seem to care, and that's just making it worse. Your keys are here, just like you left them on the shelf while you disappear. I won't take that, but I know I was the one who should have disappeared.